Evet, hazırlıklarımız tamamlandı.
Merhaba Sayı.
Merhaba.
Hey Aniket, dinle. Bir kuzenim var. Seni izlemek istiyor.
Üzgünüm, sen de biliyorsun. Dünkü memur söyledi. Maalesef bu etkinliğe hiçbir yabancı katılamıyor.
Hiç kimse hayattan daha iyi bir tecrübe sunamaz. Bay Virat'la tanışıp hayatımın böyle bir konuma geleceği hiçbir zaman aklımdan geçmezdi. Bu çok ilginç.
Dün gelen polis işte o adamdı.
Bu mu? Aniket'le görüşmek için okuluma geldin. Haberim olmadan hem de. Doğru değil mi?
<laughs> Bu saçmalık.
Bay Virat, şunu kesinlikle çok iyi biliyorsun. Yalan söylemeye ve yalan duymaya tahammül edemem. Niye bana yalan söyledin?
Sayı, sorularının hepsine tek bir cevabım var.
Ne?
<laughs> Affet beni. Üzgünüm.
Sözüm Var Sevdaya yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.